Kur'an-ı Kerim'de Mü'min suresi kırk yedinci ayet-i kerimede cehennemliklerin çok ilginç bir tartışması var. Ve iz yetehaccûne finnâri. Ateştekiler şu şekilde tartışıyorlar. Feyekûlu duafâ'u, zayıf olanlar zalim olanlara diyorlar ki ateşten bir parça olsun bizden giderebiliyor musunuz? Peki bunlar ne yaptı? Bunların suçu ne? Hadi zalimleri anladık. Ha zulmetmişsin, ha meyletmişsin. Ya ikisi de aynı yerde. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. Sakın zalimlere meyletmeyin. Yoksa ateş size de dokunur. Yani meyletmek de zulmetmektir. Ya Rabbi, Filistin'de, Gazze'de ben katliam yapmadım. Ben öldürmedim. Sen onların ürünlerini almadın mı kulum? Bu adamlara bu desteği kim verdi? Siz tepki koysaydınız, siz adam akıllı tepkinizi koysaydınız o zulmü yapabilirler miydi? Sen o zalimlerin ürünlerini poşetine koyup evine götürürken Filistin'de, Gazze'de anne babalar evlere çocuklarının cesetlerini poşette toplayarak gidiyor. Allah da seni ateşe atınca zulmetmiş olmuyor işte. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. Sakın zalimlere meyletmeyin. Yoksa ateş size de dokunur. Eyvallah.